Dostlarım, hepinize merhabalar. Yine bu videomda Shiba Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Mevcut yakım oranı ile Shiba Inu ne zaman 0.01 dolara ulaşacak? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu token arzı ve yakılma oranı kripto para topluluğunun merakla takip ettiği konuların başında geliyor. SHIB tokenları Shiba Inu projesinin temel varlıklarıdır ve toplam arzları projenin geleceği üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu videoda SHIB tokenlarının toplam arzını düşürme çabalarını ve bunun projenin değerlerine olan potansiyel etkisini inceleyeceğiz. Shiba Inu'nun 0.01 dolar fiyat seviyesine çıkma potansiyeline dair çeşitli spekülasyonlar mevcut. Birçok topluluk üyesi böyle bir fiyat projeksiyonunun gerçekleşme olasılığından şüphe ediyor. Verileri daha iyi anlamak açısından Shiba Inu toplam 999 trilyon tokenlık havuzdan 589 trilyon SHIB'lik dolaşım arzına sahip. Shiba Inu'nun bu devasa arzı kripto varlığının en büyük gerilemesi olarak değerlendiriliyor. Meme coin fiyatının makul yüksek seviyelere ulaşması gerekiyorsa SHIB'in muazzam arzının büyük ölçüde azalması gerekecek. Shiba Inu'nun 0.01 dolarlık fiyata giden yolu. Shiba Inu'nun 0.01 dolara giden rotası oldukça zor görünebilir. Ancak söz konusu bir kripto para birimi ise imkansız değildir. Matematiksel analize göre bu fiyat için Shiba Inu'nun yaklaşık 5 milyar dolarlık mevcut piyasa değerinin 5.8 trilyon dolara çıkması gerekiyor. Bu sayede SHIB'in fiyatı 0.01 dolara ulaşabilir. Bununla birlikte veriler son 24 saat içinde toplamda yaklaşık 412 milyondan fazla SHIB token'ın yakıldığını gösteriyor. Şu ana kadar 410 trilyondan fazla SHIB token dolaşımdan kalıcı olarak kaldırıldı. Yakılan toplam SHIB token sayısını ve günde yaklaşık 412 milyon SHIB token'lık yakım baz alınırsa Shiba Inu, SHIB'in toplam arzını yaklaşık 100 milyara düşürmek için neredeyse 4000 yıla ihtiyaç duyulacaktır. Bu hesaplamalara göre SHIB 0.01 dolara ulaşma şansı her geçen gün gerçek olmaktan çok spekülatif hale geliyor. Bunun gerçekleşmesi için Shiba Inu yakımının büyük ölçüde artması gerekiyor. İyi haber şu ki Shibarium bu konuda yardımcı olma vaatleriyle geliyor. Bu hesaplamalar SHIB tokenlarının gelecekteki değerlerini ve fiyatlarını etkileyebilecek faktörlerden birini temsil ediyor. Düşük arz taleple karşılaştığında genellikle varlık değerinin artmasına yol açabilir. Ancak projenin başarısı sadece token arzı ile değil, aynı zamanda benimsenme oranı, kullanım durumu ve projenin teknolojik gelişimi gibi birçok faktörün birleşmesinden kaynaklanıyor.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.